Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen ilk P2W topluluk etkinliğine bakacağız. Bence hemen başlayalım. Şurada görüyorsunuz haberler kısmına böyle bir haber eklenmiş. Bence hemen okuyalım şurayı bir. İlk P2W topluluk etkinliğimiz. İşte karşınızda kazanmak için öde. Demek istediğim kazanmak için oyna. Bir ultra kupa kutusu da dahil olabildiğince fazla ödül almak için 10 gününüz var. Yani 23 Nisan'da sona erecek arkadaşlar bu. Tam Çocuk Bayramı'na denk geliyor. Neyse, bu etkinlikte ödül sınırı yok. Tek sınır süre. Katılma yöntemi ve daha fazla bilgi. Bu etkinlikte yok ettiğiniz rakipleri sayıyoruz. Tek yapmanız gereken diğer savaşçıların hakkından gelmek. Her eşik için 1 milyar diyor. Burayı ben de anlamadım arkadaşlar. 1 milyar derken ne demek istemiş onu ben de hiç anlayamadım. Neyse, 1 milyar rakip yok etmeniz gerekiyor ve eşiklere ulaştıktan bir gün sonra ödüller dükkandaki günlük yenilenen ödüller arasında görünecek diyor. Ödüller: birinci eşikte 5 star hediyesi, ikinci eşikte 1000 altın, üçüncü eşikte 3 hediye, dördüncü eşikte 1000 güç puanı, beşinci eşikte 1 gizemli star hediyesi, bu bayağı iyi. Altıncı eşikte 2000 mücevher, 7. eşikte bir tane efsanevi star hediyesi, bu da bayağı güzel. 8. eşikte 500 kredi, 9. eşikte Başarı star hediyesi, bu mükemmel. 10. eşikte ultra kupa kutusu, bakın bu bayağı iyi. 11. eşikte 10 star hediyesi, 12. eşikte 10 star hediyesi, 13. eşik ve sonrasında da 10 star hediyesi yazıyor. Sorumluluk reddi, ultra kupa kutusu yalnızca etkinlik sona erdikten sonra sahiplerine ulaştırılır. Bu hiçbir şey olmaz arkadaşlar. 23 Nisan'dan sonra sahiplerine ulaştırılacak işte. Da ben büyük ihtimal alamam onu. Neyse. Özel çekiliş. Bir yıllık Brawl Pass Plus kazanabilirsiniz. Matematikle uğraşmak istemiyorsanız biz söyleyelim, toplam 12 Brawl Pass Plus ediyor. Ama hepsi bu kadarla da bitmiyor. Şanslı kazananlardan biri olursanız arkadaşlarınızla paylaşabileceğiniz 10 Brawl Pass Plus daha alabilirsiniz. Peki nasıl? Oyundaki en iyi anlarınızı gönderinizde Brawl Stars P2W etiketini kullanarak sosyal medya hesabınızda paylaşın. Etkinlik sona erdiğinde 5 şanslı kazananı seçeceğiz. Kazanmak için oyna topluluk etkinliği şimdi başlıyor ve 24 Nisan saat 9'da sona erecek diyor. 24 Nisan'mış arkadaşlar. 24 Nisan saat 9'da. Bakın arkadaşlar, ben şurada biraz hallettim bile. Yani tam ekran yapamıyorum maalesef de. Ben burada biraz ilerledim bile. Şimdi buradan biraz ilerleyelim. Yani ben size göstereyim biraz şöyle. Yani gösterelim bakalım. Mesela Uno oynayalım. Uno modunu. Şöyle girelim.
Hadi bakalım. Mesela arkadaşlar burada biraz daha savaşçı öldüreceğim. Orası artacak bakın. Bir önceki haline bakın. Bir de birazdanki haline bakın. Geliyor. Ay atlaya atıyordu. Atlaya atıyordu. Ya ulti atamıyorum. Ay onlar iki tane koymuş arkadaşlar. Neyse en azından düşman öldürebiliyoruz. Önemli olan düşman öldürmek. Zaten burada kazansak da kaybetsek de bir şey olmuyor. Sadece kupa kaybedeceğiz. Onun dışında hiçbir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok. Böyle bir şeyler atalım işte. Ay çok korktum. Senin vudu bebeğinden mi korkacağım ben ya? Yürü. Ay öf. Ultimi şu vudu bebeğini de atamadım. Ay kaybediyoruz. Of. Bir tane güç küpü kazandılar ya, olamaz. Onları kaybettirmemiz lazım. Onları kaybedeceksiniz. Gelin buraya. Ya ben de sizin gibi takıma tüküreyim ama ya. Bu ne? Ben sizin gibi takımın. Yani ayıp olmasın da ben sizin gibi takıma tüküreyim ya. Nasıl bir oyuncusunuz siz? Hemen ölüyorsunuz. Pardon da hani. Tamam ben de ölüyorum. Ama bu kadar değil. En azından öldürebiliyorum hani birilerini. Ya of, atacaktım tam ya. Tam nişan almıştım. Bizim takım da hiç götürmeye çalışmıyor ki. Ancak düşman öldürelim, düşman öldürelim. Gıcıklar. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Zaten önemli olan düşman öldürmek. 5 kişi öldürmüşüz. Burada bir 5 daha artacak şimdi. Hadi bakalım. Bir bakalım mesela.
Bakın azıcık daha artmış. İşte bu böyle bir şey arkadaşlar. Böyle yani maçlarda oynayıp karakter yani işte savaşçı öldürdükçe buradan böyle hediyeler kazanıyorsunuz. O milyar kısmını ben hiç anlayamadım. 10 falan mı diyor acaba? Gerçi 10 olamaz bir kere. 100 mü diyor acaba? 15 olamaz herhalde. Ne demek istiyor ki acaba orada? Da burada bayağı bir Uno şeyi var. Bayağı bir Uno görevi var. Özel görevlerde. Durun arkadaşlar, şu görevleri tamamlamamız lazım. Şu görevleri bir tamamlayalım acil. 2 gün sonra gidecekmiş. Zaten ben o 2 günün o ikisi yani o 2 günün ikisinde de oyun işte 3 gün o iki işte 3 günün 3 gününde de oyuna girerim ama günlük seri ödülümü alıp çıkarım. O yüzden şimdiden tamamlayalım şöyle. Video bahanesiyle ben de şeylerimi tamamlıyorum. Bizi attık bile. Kötü oynuyorlar. Biz burada ata duralım onlar.
CEO of Brawl Stars.
Kendi şeylerini koymayı bilmiyorlar daha.
Big yikes.
Ya atıyordum. Hayır. Giriyordu, ucundan gitti. Atın şunu, atın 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 atın. Aha yes. 2 tane güç küpümüz oldu.
Wow, you are so awesome.
Hayır. Neyse 3 tane kaldı zaten. Onları da atarız. Hadi atın atın, ne yapıyorsunuz? Sen at Mr. P. Ne ya? Arkadaşlar telefonda çekiyorum. Telefonda eskiden babamındı. Hep babamın uygulamaları. Ya bir şey değil arkadaşlar, boş verin siz. Neyse ben oraya sansür efekti koyarım. Tabii unutmazsam. Yani düzenlerken sansür efekti koyacağım buraya. Kaçıncı dakika? 8.
Wow, hardcore.
Çekil El Primo ya. Neyse birini ben attım zaten. Ya ne ara? Ne ara ne ara ne ara ne ara? Ya ne ara? Neyse ya, bir şey olmaz. 2 kişi birden tebrik etmişler beni arkadaşlar. Şimdi görevlerden biri tamam mı? Ya 2 kişi kalmış. Bakın mesela şu an ne durumda? Çok bir şey değişmemiş ama neyse. Ay bura ne alaka? Bura Frank değil, Edgar alacak.
Ben valla artık Frank çok sevdiğim bir şey değil arkadaşlar. Frank çok sevmiyorum. Arkadaşlar bu arada bir 4-5 hafta video, yani uzun video atmayabilirim. Yani müsait olmadığım zamanlarda hiç video için uğraşmam. Çünkü zaten geçen hafta 5 tane video attım tatil haftasında. Bir tur daha oynasak mı? Oynayalım bence arkadaşlar. Video çok kısa olmasın ya bence. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Girelim artık. Hadi gir.
Boring.
Kartları atın ileriye.
Ew. Sure.
En azından ulti aksesuarımızı attık. Ultimiz %25 daha çabuk dolacağı için. Yo, yüzde kaçtı? 125 miydi? Ha, %525'ti. Tamam, hatırladım. Ya arkadaşlar Lumi'yi aldınız mı ya? Ben hala alamadım. 10 gün sonra yeni karakter gelecek. 15 gün sonra. 2 haftaya. 2 haftaya ya yeni karakter gelecek. Ben hala Lumi'yi açamadım. 16 gün mü? 17 gün mü ne var? 16 veya 17.
Ew. Sure.
Hayır. Ah.
I could do this if I wanted to.
Hayır.
Wow.
Ben o görevi tamamlamasını bilirim. Tamamlayacağım. Ve o rozeti alacağım. Rozet mi işte, her neyse neydi. Bakın bende ne var.
So unfair.
Arkadaşlar bu arada size demedim bakın bende ne var diye de bu ne beceriksizlik.
I could do this if I wanted to.
Ben de ölüyorum da ben düşman da öldürüyorum en azından. Bakın arkadaşlar ben karşıda, yani ben bu takıma bir şey demiyorum ama çok kötü oynuyorlar, bu ne? Tamam ben de ölüyorum yani ama yani bu kadar olmaz ya. Aha bir tane profil simgemiz. Bir tane, iki tane oyuncu simgemiz var galiba. Arkadaşlar bu da son turumuzdu. Şöyle ödüllerimizi alalım. Oo gizemli. Ya sevinmeye gelmiyor.
Arkadaşlar şu seri bu arada sizde kaç gün? Bende 25 gün. Bir ara 23'te mi 22'de mi ne bozuldu. Sonra ben onu geri 29 elmasla şey yaptım. 51 elmasım mı ne vardı? Yok 53 53. 53 elmasım mı ne vardı galiba? Yanlış hatırlamıyorsam. Dur. 54 mü? Kaçtı ya hatırlamıyorum. İşte 50'lerde bir elmasım vardı. Onu harcadım, tekrar biriktireceğim. Serim bozulursa falan şey yapmak için. Öyle bir şeyler yapıyorum arkadaşlar da. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.